Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sonucumu açıklamak için birazcık geç kalmış olabilirim ama geç olsun güç olmasın diyoruz. Şaka bir yana ben sonuç açıklandığında çalışıyordum, o yüzden video çekemedim. Bugün de izinliydim sözde ama gene akşama kaldık. Ben MS sonucumu da söylememiştim, onu da söyleyeceğim. Bu arada sonucuma baktım, yani bir hafta geçti neredeyse. Belki daha fazla, bilmiyorum. Tercihler hakkında konuşacağız. Tercih yapacağım mı, yaptım mı, nereyi düşünüyorum, hangi bölüm falan konuşacağız. Şimdi ilk önce MSÜ'den başlamak istiyorum. MSÜ sonucuma bakacağız. MSÜ sonucum zaten ekrana vereceğim. Türkçe 26'ya 13. Sosyalim 11 doğru 4 yanlış. Matematiğim 2 doğru 3 yanlış. Fenden de 6 doğru 4 yanlış yapmışım. Genelde de 387 bine girmişim. Yani zaten MSÜ deneme amaçlı olduğu için pek bir anlamı yok aslında benim için ama YKS ile benzer arkadaşlar. Şimdi diğer sonucuma geçiyoruz. Evet. Açıklıyorum. Hazır mısınız? Önce şeyleri söyleyeyim, doğru yanlışlarımı, sonra sıralamama geçeyim. Türkçe 28 doğru 12 yanlış. MSÜ'den fazla yapmışım. Şükür. Sosyalde 12'ye 8. MSÜ'den fazla gene. Temel matematik 3 doğru 5 yanlış. Cidden MSÜ'den bir tık birazcık fazla yapmışım. Fenden de 4 doğru 5 yanlış. MSÜ'de kaç yapmıştım ya? Feni hatırlamıyorum. Evet, YDT kısmı. Evet arkadaşlar, ben İngilizcem çok iyi değil ama çok azimliyim. Gerçekten bu bölüme başladığımda da zaten hiçbir şey bilmiyordum. Hani bu bölümde öğrendim bir şeyler. Ama kapandı. 12. sınıf hani geçiyoruz ya, 11 bitiyor, 12'ye geçiyoruz. O zaman 4 net yapıyordum. Hani 11'in başında ben yani eksilerdeydim. 12'ye geçtiğimizde ben kendimi deneme yapmıştım. Onda 4 net çıkmıştı. Şimdi de evet açıklıyorum. 30 doğru, 28 yanlış. Bu da 23 net ediyor.
Böyle. Bilgisayar kapandı. Şimdi tekrar açacağım. Geliyorum. OBP'm de benim 76 arkadaşlar. 383 puan veriyor herhalde, öyle bir şey. Evet. Şimdi 306 puan. 798 bin sıralama. 276 puan. 86.894 bin sıralama yapmışım. Yani açıkçası 86 bine gireceğimi düşünmüyordum. Çünkü yani şu hesaplama şeysi var ya, neydi o siteleri falan. Onları yaptığımda hani 120 işte 130 falan geliyordu. Hani böyle aşağı yukarı tahmin edebiliyordum. İşte hani diyordum ki hani maksimum 100 bine girerim falan diyordum. 86 bin olacağını hiç düşünmemiştim. Tabii ki şu an çok iyi bir şey değil bu sıralamada ama beklediğimden yüksek olduğu için hani bir sene daha mezuna kalırsam, bu arada bunu da açıklamış oluyorum. Bir sene daha mezuna kalmış olursam motiveyim yani. Çünkü hani beklediğimden yüksek ve ben gerçekten netlerim çok kötüydü benim. Hani ben 23 neti görmedim arkadaşlar. 23 neti sınavda gördüm. Ben hep 11 net, 12 net yapıyordum. Sadece bir kere 21 net yapmıştım. Sadece bir kere. 23 net yapmışım. Gerçekten hani biraz sevindim açıkçası. Ama benim hocam benimle ilgileniyor. Çok teşekkür ediyorum. Onu çok seviyorum gerçekten. Çok ilgilendi benimle. Bana liste hazırlamış. Listeden baktık hani geliyor bazı bölümler ama benim istediğim bölüm arkadaşlar İngilizce öğretmenliği. Hani ben İngilizce öğretmenliğine 86 binine girmem imkansız. Ama şöyle iki tane üniversitede yeni bölüm açılmış. 50 kontenjanı var. Hani girmem çok düşük bir ihtimal ama şansımı denemek istedim. Tercihlerimde sadece o iki üniversiteyi yazdım. Kocaeli ve Mersin. Eğer olursa onlar olacak. Olmazsa da Eylül'de ders çalışmaya başlayacağım. İnşallah hakkımda hayırlısı olur. Sınav sonuçlarım böyleydi. Birazcık geç oldu açıklamam ama böyle yani. İnşallah hepimiz istediğimiz yerlere geliriz. İnşallah sizlerin de sonuçları güzeldir. Hiç fırsatım olmadı bakmaya. Bu arada Eylül'e kadar da işte çalışmayı düşünüyorum.
İyi oluyor. Birazcık vakit geçirmiş oluyorum. Hem de şu an başlamak istemiyorum ders çalışmaya. Çünkü bir süre sonra ders çalışma isteği olmuyor ve bırakıyoruz. Hani bu geçtiğimiz çalışma şeyinde bunu görmüş olduk. Hepimiz yani Haziran ayında bırakmıştık ders çalışmayı. Öyle hani bir yorulmuşluk hissi olmasın diye hani Eylül'de başlamayı düşünüyorum. Hem de zaten bilgilerimizi yani biraz da olsa bir şeyler biliyoruz. Üstüne ekleyeceğiz inşallah. Zaten bazı kitaplarım var. Yenisini de alacağım. Hani kütüphane vlogları falan yaparız. Birlikte ders çalışırız gene. Öyle. Benim videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşürüz.